Hayırdır ya sen? Ha? Bir telefonu konuşmaya dedik çıktın. Kaç saat oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok ya yürüdüm biraz öyle hava aldım.
Bana bak. Bir şey olmadı değil mi lan?
Yok yok ya çok şükür yolunda her şey, bir sıkıntı yok. Ya babam geldi aklıma ya. O da bizim gibi ekmek davasını Almanya'ya gitmiş diye çalışmaya. Ben şimdiye kadar hep kendi tarafımdan bakmıştım. Ama bugün anladım amcaoğlu. Ya bir de onun tarafı varmış. Bir de o taraf varmış yani. Almanya'ya ilk gittiğinde bizden ayrı kaldığı gece. O da böyle hissetmiştir değil mi amcaoğlu? He?
Nasıl ya?
İşte bizim gibi ya. Yol bilmez, iz bilmez. Böyle her yer buz gibi. E zannedersin kışın en soğuk günü. O da böyle kendine ait hissedememiştir değil mi? He? Yani orada ne bileyim o soğukluğun içinde, o yalnızlığın içinde. Yani bizim için çabalayıp durdu. Yarım yamalak yaşadı. Oturduğu koltuğun bile kenarına köşesine oturmuştur değil mi?
Tamam la tamam. Ne yapıyorsun ya? Gece gece ağlatacağım bizi manyak. Biz bu adama mucit diyorduk, içinden şair çıktı lan. Tamam kapatın konuyu. Bak yenilirim hasretime basar giderim, siz kalırsınız böyle ya burada.
Ya yok la yok ondan demedim yani. Öyle yapalım diye demedim ya. Biz yapacağız, biz çalışacağız. Çocuklarımız için yapacağız. O boz topraklar için yapacağız.
Ha şöyle ya, gözünü seveyim. Ramazan sen de Allah aşkına bir toparlan, bir günde neyin hasreti oğlum bu?
Amcaoğlu ya ben onu değil de şey... Bu Cemile yengemle Asuman'ın dediği dayı var ya onu düşünüyordum.
He.
Ya biz normalde kasabada olsaydık... Yani böyle işi gücü bırakır giderdik o, o dayıya böyle araba yapmaya çalışırdık. Şimdi böyle elimiz kolumuz bağlı duruyoruz böyle.
Sorma ya.
Doğru diyorsun. Vallahi benim de aklımdan çıkmıyor. Ona bir şey yapamaz mıyız hakikaten ya?
Ya oğlum düşündüm de ne yapacağız ki? Hayır yeri yok, vakit yok, zaman yok. Nasıl yapacağız, nerede yapacağız? Bir de dağda mağda giden tekerlekli sandalye diyorlar. Yani yapması da kolay değil. Ona bir şey düşünmek lazım amcaoğlu.
Olmaz diyorsun yani. Ben yatıyorum ben.